Top mu camplesek?
Bahanelerimi toprağa gömdüm.
Top campleyebiliriz ya bence. Bot lane'de camp'te iş çıkar mı bilmiyorum ya. Bot mu camplesek? Top lane de güzel aslında ama. Ya bota deneyelim ya. Varda bak. Böyle bir atlık gözükmüyor.
İlahların şafağı her sabah dünyamız yıldızlardan daha parlak ışırken söker.
Biraz normal girmez inşallah chat. Aa, bizim mid uzayacak. Yere delecek o midi. Bizim mid var ya attı aşağı haberiniz olsun.
Yıkılmayacağım. Acımak yok.
Biliyordum. Bottan da uzadı.
Yok.
Bota bekliyorum, bot da uzadı chat. Ne yapacağız? O ne? Bunlar nereye gidiyor lan? Chat ne oldu? Bunlar nereye gidiyor lan? Kafayı da golemler bir anda. Herkes uzadı abi bir anda oyuna. Ne oldu? Oyuna başladık. Başladığımız gibi ölüyor herkes. Loser iki atmaya başladı yok bize.
Asla vazgeçme.
Bir de ben F P at bak ben F P attırıyorlar bana. Counter yiyorum ben. Bizimkiler counterlıyor ve lose diyor. Çok üzücü durum. İrelia'yı gördük. İrelia'yı vermedi bana Taliyah. Göre göre İrelia'yı. Ay iki kişi verecekti, yanlış verdik. İrelia'yı gördü. Bana vermedi piki ve üstüne gitti solo öldü. Yani bu adam mesela ban yemesi lazım üç gün falan bu yaptığı hareket yüzünden. Madem lose lane niye bana pick sırasını vermiyorsun eşek herif?
Bizi üstesinden geldiğimiz şeyler
Anladın mı? Pick sırasını vermediği için ben şu an Elias'a karşı falan oynuyorum. Hiçbir şekilde adama yaklaşıp vuramayacağım. Anladın mı? Lose lane'i ezik herif. Eşek ol eşek. Böyle kampı koruya anasını satayım. Aferin sana.
neden değil, kimin için savaştığın önemli.
Ne yaşıyor lan bunlar?
Gök kubbeden gördükleri asil bir savaş ama
Tamam.
Kestim onu.
Yeryüzünde sadece katliam var.
Güzel.
Tanrı'nın zirvesinde aradığım gücü içimde buldum.
Nice. Biraz derlendi. Bunu aldık ya, skatı derlendirir. Oo, buradan Elaz geliyor. Dive yedi bu çocuk. Yetişir miyim ki? Bunun topla ne biçim uzlamış. Yedim. Vardım var. Buraya ne var atmıyorsun kanka?
Kılıçtan geçirildiğimde bile yılmadan ilerleyeceğim.
Top lane'imiz baya büyük bir eşek oyuncu. Oğlum niye bu kadar kötü adamlar geliyor chat? Normal mi bu? Hı? Var atmıyor adam baksana. yirmi farm için yirmi farm. üç wave arkadaşlar. üç wave. üç, üç kere wave giriyor. üçünü de almadığını düşün. Oha lan. Çok kötü. Level yemiş bir level yemiş. Oo, işimiz var bizim maç. Yıldırım girmiş. Paşam ya.
Sınırlarımı bin kez keşfettim ve onları aşmak için bin kez çaba sarf ettim.
Yolun sonu paşam. Yo Dayan or şey, Dayan şeyin orada olduğu belli ki. Ee, Elias'ın orada olduğu belli ki zaten kankalar. Pingledim de yani yüzde yüz orada adam. Öldü herif. Atlayın ölmezse bir daha geleceğim oraya. Başını ağır keseriz iş.
Kendinden daha büyük rakibin yok.
Başlayacağım ya.
Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım.
Çok gank istiyoruz ansa gank. Şunu alalım abi, red'e gidelim. Mid yine öldü galiba. Mid Kurat kalsa ölmez ya bence.
Düştüğümüzde hedefimiz tekrar tırmanmak olmalı.
Öldü, okey. Sürekli ölüyor ama Mid ya. Niye böyle şey ha? Var mı lan?
Kanları akıyorsa hepsi benim kardeşimdir.
Ama sen kimsin ya?
Neden savaşıyorsun?
Okey.
Tek bir canın sorumluluğu bile mızrağımdan çok daha ağır.
Neyse. Red alalım.
Tanrı'nın dağında fazla geri çekilirsen yamaçtan aşağı düşersin.
Ah. Ne oldu? Melal Sergen katta kesin kill çıkartıyor. Bizim red gitmez inşallah chat ha. Red'i verirsek üzer. Orada ellemesinler.
Hepimizin bir rolü var. Benim rolüm düşmek ve böylece tekrar ayağa.
İyi. Gelmemiş. Girse sıkıntıydı. Aha bu ne? Krala bak ya. Başkan Faker'ın yeni galiba. Rahat rahat giriyorum ona ha. Allah var ya, yakalarsam acımam ha. Böcekleri alsam mı ya? Alalım bence ama. Bilmiyorum yok ya, mid bot falan. Bilmiyorum yok, alabiliriz ama.
Ayağım yere basıyor.
Aa, adamlar orada mı?
Miğferim sadece bir asker olduğumu hatırlatıyor.
Elise nerede? Çıkmış mı Elise buradan? Orman dönüyor mu ya?
Pişmanlığı iznimle birlikte mezara gömdüm.
Yes. Uğraşamayacağım. Adam dönüyor bana. Botu elli saniye. Biraz orman dönmem lazım ya. Bence böceği ellemeyip şey yapıyorduk ama okey. Kestik bayağı. Kesiyoruz yani. Masa biraz kötü evet. Yarı farm diff yemiş.
En büyük silahım yazgım.
Lane uzamış falan. Fena geri düşmüş adam. Ama yani yedi gankler çok bariz gankler ya. Yememesi lazım. Bilmiyorum. O canla durup teleport atmayıp ölmesi çok bilmiyorum. Kötüydü. Yanlış yaptı. Yani çok gank atıyor chat. Çok az gank atıyor adam.
Korkun seni yüreklendirsin.
Burada İrelia düştü oyundan. Adam düşürdük.
E Q bozuldu. Ne? Q bozuldu? Ne oldu? Skill mi bozuyor bu şampiyon arkadaşlar? Öyle mekaniği mi var Seraphine? Hı? Q mu bozuldu lan? Çok garip. Öyle mekanik var oğlum şampiyonda, hayırdır? Enteresan ya. İnanılmaz enteresan.
Önümdeki dağ hep bu kadar yüksek değil.
Allah Allah, direkt sustur da yapmıyor. Enteresan olay. Geziyor ya herif. Bak koşuyor kesmeye. Böyle kırıp duruyor adam ya. Biraz gelecek.
İradem mızrağıma yön veriyor.
Yani belli bir şeylerin ters gitti. Oraya hiç bar tarayıcı basmıyor adam. Ne yaşıyoruz ya şu an? Biraz bizim vardı kesmeye geldi ya arkadaşlar. O demek ne demek biliyor musun? Topa gank atıyorum demek.
Bana kucak açan tek şey var.
Bu Smolder Fat değil mi? Çok değilmiş. Ezi oynamam lazım benim burada. Büyük basıp. Bizim jungle on dört diyor, daha bitmiyor. Sıkıntıya bakalım. Vursana kanka, niye ölmüyor? Niye ölmüyor arkadaşlar? Şey diyeyim, ben kule altına gelince kule bana dört bir buçuk K vuruyor. Bunlar ölmüyor. Garip. Ne gidiyor bottan ya. Her yere ward koydular. Neyse.
İlahların gücü bizimkinin bir yansıması sadece.
Buraya da botta olacak. Bakalım G S üç sıfır. Hadi nasıl söyleyebilir lan G S'i? Buraya da verdik. Vay arkadaş. Mid çok fena gidiyor ya. Hani gank de atamıyorum adamlara. Nazik herifler.
Tempoya uymaya değil, onu geçmeye çalışıyorum.
Avradan kaçtı ya. Var mı kaçtı? Var kaçmış. Adam kaçtı chat. Gitti mi gitti? Buraya gitti. Bota alsam yetişirdim bence.
İntikam soğuk derler. Tam soğuğu varken İntikama gerek yok.
Neyse Elazığ kesemedik. Bot almam lazım benim. Ne pingliyor bunlar? Bot yeniyor ama yani fena ekliyor bunlar ya. Bakın ikisi de pingliyor Türk haritası için galiba.
Bir daha!
Son maç. Her zaman böyle olacak maçlar galiba değil mi? yedi bir oynuyoruz ama bu kadar çok basit bir şey mi? Level Master inanılmaz iz olması lazım maçlarda. Çok hızlı yenmem gerekiyor benim. Ama oynayamıyoruz abi oyun. İntliyorlar yani. İleride nerede olduğunu falan biliyoruz. Ne yapacağını biliyoruz mesela, fark ettiyseniz. Olur, evet, fed olursa kazanırız.
Dost ya da düşman yok.
Buraya alayım base, ejder alacağım.
Ölecekler ve kalacaklar var.
Aldım. Ee, girmiş bile, okey. Mouse koyma. Hmm, Jace arkadaşlar, Jace. on bir level Jace. on bir level Jace. Anladınız mı niye böyle burası? Evet, çık o kule sarman lazım da. Bekle, atamadı, yanlış bastım. Orası çık kule şey yapsa iyiydi burada bence.
Yüzüm hareket ederken gök kubbe sabit duruyor.
Jace abi, anladın mı?
Çelik çeliğe çarptığında her şey sessizliğe gömülür.
Vallahi ölüyorduk ha. Koydu flash kesiyordu. Çıkalım buradan.
Düşmeyi de bilir.
Karabalta, bot, M R bot değil mi? M R bot. Armor atak olur ama M R bot maalesef çok C C var. F atan maymun kim? Smolder'ı kastırsak taşırız. Aynen bunlar fena artsak. Dediğim gibi fena artsak oynayan adamlar. Bu işlerin hepsini verdik arkadaşlar. Alamıyoruz hiçbir şey. Çünkü mid ve top lane'imiz yok.
Sadece bir yönü gösterir.
Mid top olmadığı için oynayamıyoruz. İki tane bayağı fedim ya. Taşırım belki, belli olmaz o işler. Bir tane duo lazım bize mid lane. Tamam mı? İyi oynayan Zoe'yi alacak. Başlayacağız oyunu abi. Hı?
Savaşmaya mecbursun.
Jace açılmaz öyle yine. Açılmaz. Lan.
Dağın zirvesine baktığımda düştüğümü hatırlatan zihnime karşı tırmanıyorum.
Ha? Ha ya. Paşam rahat ya. Akap gidiyor gençler.
Hepimiz bir dağın gölgesinde yaşıyoruz.
Olur gibi ya. Olur gibi gençler, denemeyin bence şeyler.
Gölgesinde aradığım gücü
Yani şu an map'te pek yapacak bir şey yok. Adamlar coverlıyor sağa solu. Full verdik. Top bitti abi.
kuvvetin sonunu getirecek.
Verdik. Üstün yiyorsa gel. Kalkana bak. Abi yapma be. Jason gelişe bak.
Beni öldürürlerse en azından insan olarak ölürüm.
Yam yam gibi geldi herif. Öldük mü lan? Aa, adam bir milyon kalkan bastı chat.
İlerlemek, hatalarımdan kaçmak demek değil.
Ejder var. Yani bilmiyorum, uzarsa yeneriz inşallah, bakalım. Smolder evet biraz değişik oynadı ama sıkıntı yok, hallederiz ya. Ben fena fedim de kullanamıyoruz bunu arkadaşlar. Çok güçlü takım. Yani piklemese harbi gücü kullansak hepsini keseriz yani.
Savaş sanatı, kalbinin atışını duymak, hayatta olduğunu bilmek demektir.
Bunlar yaklaşmıyor ya. Cin gibiler abi. Biraz almam lazım. Olmaz. Sattı mı adam? Aa. Okay. Alamaz biz bunu.
Mızrağın gücü, buğday başaklarının büyümesinin yanında bir hiç.
Varsa keselim. Hmm, Serap'ın defans her şey tıklamış. Benim top side'da var mı? Yok. Benim top side'da var yok değil mi? Adam benim top dönse ağlarım vallahi. Dönüyor değil mi şu an benim top side'da? Dönüyor. Dönüyor bence. Söyleyeyim ya. Evet.
Nabzım arttıkça savaşacağım.
Bilmiyorum herif ya. Helal olsun, kimse ölmüyor ya.
Diyor mu kimse abi?
Ben teslimiyete baş kaldıran mızrağın
Oynardım ha. Vallahi oynardım gençler. Harbi oynardım. Harbi oynardım oraya.
fazla geri çekilirsen kılıçtan aşağı.
Ne oldu? Ya gelmez değil mi Elas? Gelse keserdik. Gelse çözerdik adamı. Ne, ne falan çalmış mı ya? Tamammış.
İnsanlar zaten kendilerinde olan güç için yakarıyor.
Hepsini öldüremiyoruz. Hadi bu. Yürü ya.
Bahanelerimi toprağa gömdüm.
Almışlar mı, şaka mı ya? Ne yapıyor?
Merhamet yok.
Verdik mi önce? Çok hızlı aldı adamlar Mehmet. Vermişiz. Neyse. Vermişiz vermişiz. Neyse neyse. Biraz da alacaklarını beklemiyordum.
Geride bir çiftlik bıraktım.
Kanka öyle ya. Ping ping ping.
Acaba ocağın üstünde ekmek pişiyor mudur? Bir gün dönebilecek miyim?
Hadi evine kanka. Abi. Fena bekleniyoruz ha. Haberiniz olsun yani.
Ulaşamasam da mızrağımla onları hedefleyebilirim.
Aha bu ne? Neyse. O ya. Yiyorsa gelsin kanka. Benim item bitti. O ne abi? İrelia bizim çocuğu bombaladı. Botta. beş altı.
Bizi üstesinden geldiğimiz şeyler tanımlar.
Neyse. Biraz benim ormana neden giriyor bilmiyorum. Farmda geride. Levelde geride. Atakan aldı hala iki levelde yemiş ormana giriyor. Eşek mi değil? Eşek eşek mi değil?
Neden değil, kimin için savaştığım önemli.
Benim hocam. İşim bitti olmasa ya. Flash mı attı? Okey okey. Sıkıntı yok. Kesin yani. Ölmüyor adam. Kalkan nereden geliyor o kadar kalkan? Şey. bir milyon kalkan gaming. Bu ne oğlum? Belki alsam ölmezdim ya. bir milyon kalkan geldi adama. Hala geliyor. Aa, İrelia bir de kafamıza flash attı ya. Flash, flash. Var mı başka flash olan? Netten salacağım. Yer mi ki bir şeyler ya? Aha geldi. Yok mu bir şey? Kale oynayamıyor ki oyunu. Kale oynayabilse bir şey yapacağız, oynayamıyor.
İşim bitmeden öte tarafa gitmeyeceğim.
üç temmiş adam arkadaşlar. üç tem. Keşke benim bir de İrelia olsaydı ya bu adam yerine. Daha iyi olurmuş. Keşke bir olsaymış kardeşimiz. Bunun flash yok. Biliyoruz. Bunun flash yok abi. Bunu değerlendirebiliriz.
Gök kubbeden gördükleri asil bir savaş.
Ama bu ne?
Ama yeryüzünde sadece katliam var.
Kaşınıyor hala. Harbiden kaşınıyor.
Kılıçtan geçirildiğimde bile yılmadan ilerleyeceğim.
E abi sıçtık bir daha. Yokmuşlar ya, buraya vursanız yavaş yavaş. Canım yok benim canım.
Sınırlarımı bin kez keşfettim ve onları aşmak için bin kez çaba sarf ettim.
Ölsene kanka. <laughs> Ölmüyor kimse. Bariyer, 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 bariyer. O kadar çok bariyer var ki deli oldum lan. Çok fazla bariyer basıyor ya. yüz C S mi dip yemiş? Oha. Bu çok bariyer var arkadaşlar adamlarda. Ekranda bariyer görmekten yoruldum ya. Şimdi fokus yedik var ya adamlardan. Şuradan iyi çıktık ama dönüşte keşke bizimkiler biraz da yavaş oynasaydı. Her yerim bariyer oldu ya.
Kanka adam baksana şu kalkana malkana. dokuz yüz üç kalkan hasara girmiş. Bir de kendi skill'i var. Adam sınırsız şart basıyor ya. Durmadan sustain atıyor. Can çalmaya gelen bir şey yok değil mi? Şart ne? Hmm, kalkan kan bir şey de almak istiyorum ama almayayım bence. Eliza da nasıl çıktı? Gören var mı?
Lakinle suret arasında kaldım.
Burada bir havalandı yok oldu Eliza. Nasıl çıktı arkadaşlar?
Ama onlara rağmen selamete ereceğiz.
Flash'ta yok herifin. Bunu gördünüz mü nasıl çıktığını? Neyse. Cidden başkasına bence adamlar. Niye orman dönüyor kanka sen? Niye orman niye dönüyor bana?
Ya hep ya hiç.
E, öldü mü herkes? Ne oldu ya abi? F F oldu ya. Oo, ne yapıyor bizimkiler? Niye kuş böldü herkes arkadaşlar? Kuş böldü herkes.
Üçüncü kısmın sonu.
Ulti basıp deneyeceğim ya.
Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım.
Ne zaman bassam ki? Allah bismillah. Allah bismillah şey sapladım valla. Allah bana vermiyor. Aa flash attı o da. Ah be. Bir saniye erken atsam çalardım belki. Tesla Previn alak. Nasıl alalım kanka? Kuş böyle herkes ya. Bizimkiler niye kuş böyle bilmiyorum yani. Adamlar ne çalamazdı biliyor musunuz? İmkansız da ne çalmaları. Çünkü rakam var, ben varım, ultim var, Taliyah var, ultisi var Taliyah'ın. Ama bizimkiler dedi ki bu adamlar neş alamaz. Bizim ölüp adamlar neş aldırmamız lazım. Ne yaptılar abi? Ölüp neş aldılar adamlara. Neden bilmiyorum. Benim orman dönüyor burada sürekli. Taşıyor ya. Blade King taşıyor oyunu vallahi. Hayvan gibi taşıyor chat. Köpek gibi taşıyor oyunu. Smolder ne durumda? iki yüz doksan stack yapmış lan. Bu Smolder'ın taşıması lazım şu an.
Yaşamayı öğrenmek için daha kaç kez
Oğlum adam git Smolder taşır dedik. Smolder tek attı yiyor herkese tıklayıp.
Sen şöyle geç bakayım.
Kanka lose ya. Yapacak hiçbir şey yok. Çok trollsünüz. Ya ne yapalım ki abicim ya. Şu mid tipe bakar mısın ya? Şu mid tipe bakar mısın Allah aşkına? Topla mid tipe bakar mısınız arkadaşlar? Neyse. Smolder da koşup öldü. Oğlum niye win alamıyoruz chat? Masaya çıktık, bu ne? Ha? Top bota yirmi tane gank attım. Top lane'de mid lane açıldı direkt. Mid lane solo uzadı lane'i. Top lane'de gank yapıldı uzadı. Top lane'i anlıyorum hadi Elize'den gank yedi. Gerçi görmedi ama bu mid lane bilmiyorum ya. Enteresan. on bir K falan olmuş herifler.
Troll diyelim ya. Troll boosted feeder yani normal değil. Bize win haram yiyor bugün chat. Loser cam düşük, ne oldu? Şuna baksana abi. Ezreal camplediğim Ezreal kırk k vurmuş. Karşı bit otuz iki k vurmuş. Eliza onda, Eliza yok zaten oyunda da gerçi. Enteresan.